Yapay Düşüncelere hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bugün e, hepimizin kafasını kurcalayan bir konuya, yani bir işte herhangi bir alanda nasıl böyle gerçekten sıra dışı derecede iyi olunur ona odaklanıyoruz.
Merhabalar, evet, yani yetenek mi işin sırrı yoksa şans mı? Belki de bambaşka bir şeydir.
Aynen. Gelin bu konuyu birlikte biraz daha şey derinlemesine inceleyelim. Amacımız ne? Bir alanda gerçekten ustalaşmanın ardındaki o düşünce yapısını, yaklaşımı anlamak aslında.
Evet, bu gerçekten de önemli bir soru. Çünkü genellikle başarıyı böyle dış etkenlere, işte şansa falan bağlama eğilimindeyiz ya.
Hı hı.
Oysa işin özünde daha çok içsel bir disiplin ve hani farklı bir bakış açısı yatıyor gibi duruyor. Bakalım bu yaklaşımın temel taşları nelermiş?
Tamamdır. O zaman ilk ve belki de en temel noktayla başlayalım. Yaptığınız işe saygı göstermek.
Hmm, saygı.
Evet, çoğumuz bir şeyde iyi olmak istiyoruz ama eee, o işi yaparken yeterince odaklanmıyoruz sanki. Başka şeylerle ilgileniyoruz, telefonumuza bakıyoruz filan ama yine de harika sonuçlar bekliyoruz.
Doğru.
Ama ustalık bu şekilde işlemiyor anlaşılan. Sıra dışı olmak istiyorsanız yaptığınız şeyin ne kadar küçük olursa olsun kimse görmese bile gerçekten önemli olduğuna inanarak hareket etmelisiniz.
Burada büyüleyici olan şey şu bence, bu saygı sadece sonuç odaklı değil, yani süreç odaklı bir zihniyeti de beraberinde getiriyor.
Evet, sürece odaklanmak.
Yaptığınız işe değer verdiğinizde, ona ayırdığınız zaman, gösterdiğiniz özen, hepsi artıyor. Mükemmelliğe giden yol aslında bu temel saygıyla başlıyor. Her bir adıma verilen önemli.
Kesinlikle. Bu da bizi ikinci önemli noktaya getiriyor. Temellere olan bağlılık. Yani temellerde uzmanlaşmaya adanmak.
Ah evet, temeller. Sıkıcı ama kritik.
Aynen. Spor, sanat veya iş dünyasındaki en iyiler öyle kısa yollar veya hileler peşinde koşmuyorlar pek. Onlar temel prensiplerde ustalaşıyorlar. Düşünün, yani Tiger Woods hala en basit vuruşları pratik ediyor diyorlar.
Hı hı.
Ya da işte Michelin yıldızlı bir şef bıçağını her gün biliyor. O temel beceri hiç es geçilmiyor.
Çok doğru.
Japon sanatının büyük ustalarından Hokusai var mesela. yetmiş üç yaşında o dünyaca ünlü Büyük Dalga eserini yapıyor. Ama hayatı boyunca otuz binden fazla eser üretmiş. Çoğu bilinmiyor bile.
Evet, evet, o Hokusai örneği çok iyi.
İşte bu hani gölgede kalarak mükemmelliği kovalamanın bir sonucu.
Bu örnekler sabrın ve o temel becerilere gösterilen özenin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor aslında. Gerçek ustalık bir gecede parlayan bir yetenekten ziyade binlerce saatlik tekrarın, temel bilgilere derinlemesine hakimiyetin bir ürünü.
Kesinlikle.
Hokusai'nin hikayesi o görünen başarının arkasındaki görünmeyen yani muazzam çabayı bize hatırlatıyor. Temeller sadece başlangıç değil, sürekli döndüğümüz yer.
İşte geldik belki de en zorlayıcı ama en kritik adıma.
Tekrar etme eğilimine aşık olmak.
Hmm, bu zor işte.
Evet, sonuçlara veya alkışlara değil, o tekrar etme eyleminin kendisine aşık olmak. Çünkü bir şeyi sıra dışı derecede iyi yapmak onu bir kez doğru yapmakla ilgili değil sadece.
Değil, evet.
Onu yorgunken, sıkılmışken, kimse sizi izlemiyorken bile tekrar tekrar doğru yapabilmekle ilgili. İşte bu yapılan işi sıradanlıktan çıkarıp bir sanata dönüştürüyor sanki.
Bu şey demek aslında, dışsal motivasyonların, hani o alkışın, takdirin ötesine geçip içsel bir adanmışlık geliştirmek.
Aynen öyle. İçsel motivasyon.
I T'de gerçek sır, bir görev üzerinde herkesten daha uzun süre odaklanabilmek, onu sürekli iyileştirmek, detaylandırmak ve usanmadan tekrar yapmaktır. Sürecin kendisinden keyif almak.
Hı hı.
Dış onaydan daha değerli hale geliyor o zaman, daha sürdürülebilir oluyor.
Çok doğru. Peki, tüm bunlar siz dinleyicilerimiz için ne ifade ediyor? Eğer şu anda bir konuda istediğiniz kadar iyi değilseniz.
Ki çoğumuz öyleyizdir bir konuda.
Evet, bu aslında harika. Çünkü bu sadece sürecin henüz başında olduğunuz anlamına geliyor. Kendi büyük dalganızı yaratmak için çalışmaya devam etme fırsatınız var önünüzde.
Unutmayın, mükemmellik bir varış noktası değil, kesintisiz bir yolculuk, yani bitmiyor. Bu yolculukta sabır, temel ilkelere sadakat ve tekrar etme disiplini.
Evet.
Hani o doğuştan gelen yetenek veya şanstan çok daha güçlü rehber olabilir. Önemli olan bu prensipleri kendi alanınıza nasıl uyarlayacağınız.
Bu keyifli ve derinlemesine sohbetin sonunda aklınızda kalması için bir düşünce bırakalım o zaman. Günlük hayatınızda yaptığınız hangi küçük işe veya göreve bugün biraz daha fazla saygı gösterip temel adımlarını bilinçli bir şekilde tekrar ederek yaklaşabilirsiniz?
Hmm, güzel soru.
Belki ufacık bir şey bile fark yaratır.
Ve hatta şunu da düşünebilirsiniz. Bu adanmışlık ve tekrar prensibini hayatınızın başka hangi alanlarına uygulayarak fark yaratabilirsiniz acaba? Sadece iş değil, belki başka alanlarda da işe yarar.
Kesinlikle. Üzerine kafa yormaya değer.
Bir sonraki derinlemesine analizimizde buluşmak üzere diyelim o zaman.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.